Osmanlı İmparatorluğu dönemin altın çağı ve süper gücüydü. Ama iç isyanlarla uğraşıyordu. Özellikle de Balkanlardaki halkın bağımsızlık istemesi bunu örgütleyen bir şeydi. Bu devletlerin bağımsız olması, bağımsız olursa en güçlüsü Bulgaristan olacaktı. Ama bağımsız olmalarına daha çok vardı. Daha sonradan çok fazla toprak kaybeden Osmanlı dördüncü Murat'ın elinde tekrardan güçlenmişti. Osmanlı yeniden güçlenmişti. Osmanlı Rumeli Romanya bölgesi. Hmm. Evet, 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 evet. Hmm. Savaştan ganimet aldın dedik. Al, aldın ne duyduk. İstanbul'dan buraya gelmek kolay mı oldu? O ganimeti göster paşa. Tam padişahım. Taramalı tüfeği getirin. Tamam komutanım. Bu. Bunu kullanabiliriz. Doğru söylüyorsun. Bunu kullanırsak savaşta kendimizi geliştirebiliriz. Evet. Okun kaldı mı? Fazla bir şey yok padişahım. Ama ben bu sayıya da savaşırım. Oğlum. Al. Teşekkürler. Ne demek paşa? Köyün demir ustasına bu silahı getir götürür. Tamam. Orduya ben de katılıyorum. Neden efendim? İstanbul'a kadar sizinle geleceğim. Biraz dinlenin değil mi? Sonuçta koca zaferden çıktınız. Burada video dikey çekmiş olabilirim bir kısmı. Öyle oluyor bazen. Kamera uyarayım dedim. Evet, evet, evet. Hop. Ne zaman bağımsız olacağız biz? Bilmiyorum. Bence şimdi arıyorum. Oğlum, kralın arkasından iş çevirirsek bizi idam ederler. Bilmiyor musun? Doğru söylüyorsun. Biz de İstanbul'a gidip bağımsız olmanın bir yolunu bulalım. Tabii ki de.
Oğlum şu baltayı biçe biçe de bir hal oldum. Ya neyse az kaldı. Biraz daha biçsem pürüzsüz olacak. Hah tamam oluyor. Paşa. Ne? Şu anda al, işe yarar mı? Yarar yarar. Ben bunu iyice sağlam yaparım. Tamam. Savaş için hazırlıklara başlarız birazdan. Ne hazırlığı ya? Daha demin savaşa gitmediniz mi siz? Hadi Rumeli'de bekliyor ordularımız. Pardon İstanbul'da. Hızlı ol. Tamam padişahım. Hızlı ol. Hadi. Daha onları doyuracak malı bulmamız lazım. Köyün kasabına da haber ver. Savaş sonrası sofrası işte. Dinlendirmek için. Biliyorum biliyorum. Ha al bu balta oldu. Ha teşekkürler. Tamam sen şunu da biçersin şimdi. Aa bunun biçmesi beş on dakika sürer. İyi o zaman. beş on dakika sonra ben gelirim. Köyün kasabından mal alıp geliyorum. Tabii ki. Ah. Efendim şöyle nasıl bir et önerirsin? Bonfile eti iyi gider. Tamam bir tane alayım. Hop teşekkürler. Parası kaç tuttu? kırk iki akçe tuttu. Tamam al. E üstü kırk beş akçe verdim. Of sıkıntı yok. Pişmiştir ya. Efendim ben eti getireyim. Hayır o getirsin. O atlı daha hızlı getir. Doğru söylüyorsunuz efendim. Alalım şöyle. Hop. Beyler bonfile almış. Hadi yiyelim o zaman. Afiyet olsun. Oh be. Efendim şey ben köyün kasabına gidip üç akçeyi alayım mı? Ne üç akçesi? Ha ben ona kırk beş akçe verdim de. Üf ya hep iş çıkarıyorsun. Tamam al. Neyse siz de gidip demirciye o şey olmuş mu diye sorun. En son bana şey demişti o. Demirci şey demiş. O beş on dakika ya olur ya. Tamam padişahım. Hop. Hop. Alo sen gitme lan. Korkaksın. Oğlum arabadan bile tırsarsın sen. Evet. İşte ondan sen dur şurada.
Hmm. Efendi silah oldu mu? Oldu oldu, alın. Gün boyu çok az yemek yiyorsun. Biraz bonfile kalmıştı, al. Teşekkürler. Hadi gidelim. Oğlum ya, nerede kaldı bunlar? Dikkatli olmam lazım. Neden bayılmadı bu? Seni duyabiliyorum. Hayır, kaç kaç kaç. Ah. Cezalandın. Bir hafta hapistesin. Ya da hayır hayır idam edileceksin. Efendi yapmayın lütfen. Hey, bu çeyrek bonfileyi kaça satarsın? A, pardon, kaça alırsın? Hmm, valla. Bir şunu ben bir alayım. Ee, ne veririm sana? Altın olarak mı vereyim, akçe olarak mı? Akçe. Tamam, sana bir otuz akçe veririm bundan. Tamam. Bari akşamları bir şeyler içerim bununla. Şimdi bu silahı ölmüş Romalı tarafının bedeninde deneyeceğiz. Hadi bakalım. Bedeni parçaladı resmen. Göremiyorum şu anda. Çok güçlü yapmış. Kasabada birkaç akçe vermem lazım. Alo, para üstü kalsın. Pardon, şey, kasaba değil. Şey vereceklerdi şey. Heh, köyün demircisine. Alo, yüz akçe al. Teşekkürler de neden? Silahı iyi yapmışsın. Teşekkürler. Tamam, biraz bonfileden değmiştim. İyi bir gün olacak hesaplamalarıma göre. Pov, diğer Romanyalı. Hmm. Puh. Tamam, atından düşürdüm. Silahını da aldık mı? Tamam, artık işe yaramazsın. Yardım edin lütfen, yardım edin. Tamam. Şimdi bunu krala doğrultmam lazım. Demek bağımsız olmak istersiniz ha? Gelin de olun. Trunk. Ah, tam öldürdüm. Alo, sen iyi misin? Gel bir hastaneye gidelim.
Durumu iyi, merak etmeyin. Ziyaret edebilir miyim? Hastalık bulaşmasın. Tamamdır. Ölmedim. Elimde olan oku yaralı olan yerime sığdırarak, oraya sokarak kanımın akmasını bir nebze engelleyebilirim. Tamam, iyiyim. Sen gene benim yanımda dur. Malum bir sürü squat oluyor. Dur ya, nerede? Heh. Tam zamanı. Tamam, gidelim. Ne oldu Romanyalı? Kasabın yerini söyle çabuk. Tamam tamam. Bir bonfile alabilir miyim? Tabii ki de. Parası? Vermeyeceğim. Nasıl vermeyeceksin ya? Artık seni de hastaneye götürürler ya. Boş ver. Karnım da do- doydu. Bu hayatta kalmam için iyi bir etken. Şimdi gideyim de bir çöpe saklanayım. Köyümüzde bir hain var. Onu bulmak için toplandık. Bayağı bir tatlıymış ya bu da. Efendim, beni Romanyalı tehdit etmişti. Şu anda hastanede olan kasabın yerini söylemem için. Anlamıştım. Zaten hep bağımsızlık istiyordunuz. Yeter ya. Kardeşim sen zaten sakat değil miydin? Aa, atım. Atımdan düştüm gene. Tamam, miğferi kıvrık ve korkak biri de benim son lokmam. Tamam. Bayağı bir hasar aldı. Artık seni de hastaneye götürürüz. Ve sırada kral var. Şın. Teşekkürler. Sana on altın ödenecektir. Teşekkürler padişahım. Ben şu baltanın ucunu daha keskin yaptım mı? Tamam. Hala ölmedim. Bacaklarımdan kesti manyak. Lan. Şimdi öldün ama. Sana da on altın ödenecektir. Teşekkürler. Ya oğlum hanginiz akıllı ki zaten midemi ezdim, midemi. Kafam. Ah, kafama.